Öğretmenlerim ve Hikmet'in değerli öğrencileri, hepiniz hoş geldiniz.
Bugün Öyle ki kimileri evini, arabasını, malını, mülkü ne varsa bu yolda harcıyor. Hatta bazıları ise sırf bu yüzden ailesini kaybediyor.
Özellikle izlediğimiz diziler ve filmler bu konuyu bize en iyi şekilde açıklıyor. Bahsettiğim şey yalnız izlediğimiz internet dizilerine ibaret değil. Türk film dizilerinde de bu duruma fazla şahit oluyoruz. Bunu sıklıkla yapmanın psikolojik bir rahatsızlık olduğunu normalleştiren kimseyi görememek de bizler için acı verici.